Oğlum bizim bir tane video nereye gitti lan? İzleyeceğimiz vardı. Bu işte.
My children is dead. I'm done. I'm done with life. And it's all Jermaine's fault. It's always Jermaine's fault. I'm done. I'm killing myself. I'm done.
Today we're looking into a terrible tragedy with a woman accused of stabbing her two children, ages two and four. The four-year-old girl died.
Bu otuz bir yaşındaki Jenny Pettis Cloud'ı. Bu videoyu kaydetmeden önce New Orleans'taki evinde dört yaşındaki Paris ve iki yaşındaki Jackson ile birlikteydi. Ancak o sabah Jane'nin içinde bir şeyler koptu. Bir bıçak kaptı ve masum çocuklarına korkunç bir saldırı gerçekleştirdi. Saldırının ardından Instagram'da canlı yayına girerek suçunu itiraf etti ve her şey için çocukların babası Jermyn'i suçladı. Sonunda küçük Paris kan kaybından hayatını kaybederken Jackson aldığı derin yaralarla kıvranıyor, kalıcı sakatlıklarla hayata devam etmek zorunda bırakılıyordu. Ancak daha da ürkütücü olan Jane'nin vakası bu tarz olayların sonuncusu değildi. İşte kendi çocuklarına işkence edip öldürdükleri anları canlı yayınlayan akıl sağlığı bozuk annelerin en korkunç vakalarından bazıları.
A woman was arrested here on Sunday for allegedly stabbing her two children, a four-year-old daughter and a two-year-old son. The young girl did not survive that attack, and the children's father reportedly hurried to that scene after seeing a disturbing social media post by the mother.
Today we're looking into a terrible tragedy with a woman accused of stabbing her two children, ages two and four. The four-year-old girl died.
New Orleans, Louisiana, yedi Ağustos iki bin yirmi iki. O sabah her şey sıradandı. Ta ki genç bir anne iki çocuğunu bıçaklayarak öldürüp ardından bu korkunç anların görüntülerini paylaşana kadar. Instagram'da otuz iki yaşındaki Janie Pettus Cloud, dört yaşındaki Paris Roberts ve iki yaşındaki Jason Roberts ile birlikte vakit geçiriyordu.
N O P D said her four-year-old daughter and two-year-old son were allegedly stabbed around eleven o'clock yesterday. Now that son, we know, is in the hospital in critical condition.
Sabah on bir civarıydı ve gün olağan akışında ilerliyordu. İki çocuk sabah atıştırmalıklarını yeni bitirmiş, neşeyle gülüşüyorlardı. Hiçbiri annelerinin birkaç dakika içerisinde vahşi bir saldırı gerçekleştireceğini bilmiyordu. Saat on bir on yedide Jenny aniden çılgına döndü. Bugüne kadar kimse nedenini ya da nasıl olduğunu tam olarak bilmiyor ama o an bir şeyler koptu. İçinde bir şeyler kırıldı. Saat on bir on yedide Jenny aniden çılgına döndü. Mutfağa koştu. Bulabildiği en keskin bıçağı aldı ve çocuklarına saldırdı.
A devastated uncle shared these photos of his beloved two-year-old nephew Jason and his four-year-old niece Paris. This old photo is one he now treasures more than ever, as Paris died after the siblings' mother allegedly stabbed them. A makeshift memorial now sits outside the Law Street home where it happened around eleven Sunday morning.
Kadın cinnet geçirmiş.
While Paris died at the hospital, Jason was taken to a hospital in critical condition and is recovering. N O P D arrested the children's mother, thirty-one-year-old Janae Pedescleaux for the crime. Moments after the stabbing, a woman that appears to be Pedescleaux shared a video on Instagram with blood dripping down her chest.
Sonrasında yaptığı şey daha da korkunçtu. Telefonunu aldı ve çocukların babası Jermaine Roberts'ı görüntülü aradı. Ona saldırının dehşet verici sonuçlarını gösterdi. Paris nefes almakta zorlanıyordu. Boğazı kesilmişti. Minik bedeni kanlar içinde çırpınıyordu. Jermaine'e bu görüntüleri izlettikten sonra Instagram'a girdi ve canlı yayına başladı. Kameraya bakarak şunları söyledi. Bitti. Çocuklarım öldü. Ben bittim. Hayattan vazgeçtim.
My children is dead. I'm done. I'm done with life. And it's all Jermaine's fault. It's always Jermaine's fault. I'm done. I'm killing myself. I'm done.
Jermaine gördüğü manzara karşısında dehşete düşmüştü. Jenny'in aramasını alır almaz bulunduğu yerden fırladı ve hızla onun evine doğru koştu. Ancak kapılar kilitliydi. Çaresiz kalan adam ön camı kırarak içeri daldı. Karşılaştığı manzara her ebeveynin kabusuydu. İki çocuğu da kanlar içerisinde yerde yatıyordu. Paris bilincini kaybetmek üzereydi. Jackson ağır yaralıydı ama hala hayatta kalma mücadelesi veriyordu.
Yazık günah ya.
Jermaine vakit kaybetmeden çocuklarını kucakladı ve dışarıya koştu.
Hı.
Her ikisi de aşırı kan kaybetmişti. Paris bilincini yitirirken Jackson korkunç acılar içerisinde kıvranıyordu. Jermaine onları hastaneye yetiştirdiğinde hala hayattaydılar. Ancak Paris aldığı yaralara daha fazla dayanamadı ve birkaç dakika içerisinde hayata veda etti. Jackson ise kurtuldu ancak vücudunda kalıcı hasarlar bırakan yaralarla yaşamak zorundaydı.
Yazık günah ya.
Pedescleaux is accused of stabbing her four-year-old daughter and two-year-old boy Sunday, then FaceTiming their father, Jermaine Roberts, who saw their slit throats and rushed over to the house.
Pazar günü dört yaşındaki kızını ve iki yaşındaki çocuğunu, sonrasında baba Jermaine'i abi yavaş lan. Hemen hemen olay yerine koştu.
The daughter died in the hospital and the son is still hospitalized.
Hı hı.
As of yesterday, he was in critical but stable condition.
Hı hı.
Jermaine bir daha asla iyileşemeyecek bir travmayla baş başa kaldı. Oğlu hala hayatta olsa da küçük kızını kaybetmenin acısı onu sonsuza dek yaralayacaktı. Bu yıkımın içinde yalnız değildi. Paris ve Jackson'ı seven insanlar bu korkunç olay karşısında derin bir üzüntü içindeydi. Tüm toplumu sarsan bu trajedi akıllara durgunluk veren bir vahşetti. Cinayetin ardından Jenny kısa bir süre hastaneye kaldırıldı. Ancak sekiz Ağustos iki bin yirmi ikide tutuklandı ve ikinci derece cinayet, ikinci derece cinayete teşebbüs ve reşit olmayan bir çocuğa ağır zulüm suçlarından yargılanmak üzere cezaevine gönderildi.
Police say Janae Pedescleaux stabbed her four-year-old daughter and one-year-old son last year.
Her daughter died from her wounds. She's charged now with second-degree murder.
Mahkeme belgeleri Jenny ve Jermyn'in velayet konusunda uzun süredir anlaşmazlık yaşadığını ortaya çıkardı. Nisan iki bin yirmi ikide Jermyn ortak velayet talep ederek çocuklarını hafta sonları görebilmek için dava açmıştı. Mahkemeye sunduğu belgelerde Jenny'in çocuklar için sağlıklı bir ortam sağlayacak psikolojik istikrara sahip olmadığını iddia ediyordu. Ancak Jermyn çocuklarını kurtaramadan Jenny çoktan korkunç planını gerçekleştirmişti. Bu bir intikam mıydı yoksa akıl sağlığını tamamen kaybetmiş miydi bilinmez. Ama yaptığı şey sadece Roberts ailesini değil, olayın tanıklarını da hayatları boyunca unutamayacakları bir trajediyle baş başa bırakmıştı.
Court documents filed in April show the children's father claimed Janae Pedescleaux was not providing the two and four-year-olds a healthy and stable environment.
Çünkü çocukların sağlıklı ve istikrarlı bir ortam sağlayamadığı için onun korkuları geçtiğimiz hafta sonu gerçeğe dönüştü.
His fears turned into reality this past weekend when officers say she stabbed both of her children, killing her four-year-old daughter.
Polis kadın ilk çocuğunu bıçakladı ve dört yaşındaki kızını öldürdüğünü söylüyor.
The two-year-old boy is still fighting for his life.
İki yaşındaki oğlu ise hala hayatta kalmak için mücadele ediyor.
Months before, their father also claimed she was under the influence of non-prescription pills and only allowed him to see the children in her home.
Çocukların babası aylar önce kadının reçetesiz ilaçlarını kullandığını ve çocukları sadece kendi kendine görmesine izin verdiğini söylemiş.
He was requesting visitation with the kids every weekend.
Buna boşanma şey olmuş ya.
Bugün dava hala devam ediyor. Jenny henüz mahkemeye çıkmadı.
Ayrılmışlar.
Ancak çıktığında bir daha asla özgürlüğüne kavuşamayacak. Roberts ailesinin geri kalanı ise dünyaya yayılan o korkunç görüntülerle her gün tekrar tekrar yüzleşmek zorunda. O acı dolu gün, Paris ve Jackson'ın kendi anneleri tarafından vahşice katledildiği o anlar sonsuza dek hafızalarına kazındı. Solihull, İngiltere. Hiçbir şey olmamış gibiydi.
Crying and lip-syncing the lyrics to the song To My Parents. The lyrics go, I'm sorry, Mum and Dad. I know I messed up bad. Should have, should have done better. I'm sorry, Mum and Dad. This is more than likely a crocodile tear appeal though to her parents to say that she should have been a better mother. Four days later, another tribute post was made to Kaylee with the caption, I love you so much, darling.
Oğlum bunlar ne böyle ya? Allah korkusu yok.
Mummy will never forget you ever. R I P Angel.
Ortaya çıktıkça olay daha da korkunç bir hal aldı. Doktorlar minik Kaylee'nin vücudunu incelediklerinde daha da dehşet verici bir gerçekle karşılaştılar.
Ne yapmış acaba?
Da sessizliğini bozdu. Kaylee'nin annesi tarafından sık sık azarlanıp tehdit edildiğini duyduklarını söylediler. Nicola küçük kızın ağlamalarını bastırmak için müziğin sesini sonuna kadar açardı. Peki her şey nasıl başlamıştı? Temmuz iki bin yirmide Nicola, Callum ile birlikte bir ilişkiye başlamıştı. Onların ilişkisi çevredekiler tarafından fazlasıyla yakın ve tutkulu olarak tanımlanıyordu. Callum çoğu gece Nicola'nın evinde kalıyordu ve sonra Kaylee için korkunç bir kabus başladı.
I mean, this is a really, really tragic case, you know, horrific and, and shocking, really.
Bu gerçekten trajik, korkunç, şok edici bir olay.
The investigations uh, revealed that the C C T V available within the block of the flats that shows Kaylee hopping and skipping, returning home from the park that evening.
Soruşturma sırasında apartmanın güvenlik kameralarında Kaylee'nin akşam park dönüşünde neredeyse zıplayarak eve girdiği tespit edildi. Neşeli zıplayarak eve gitmiş.
Uh, she appears fine and well.
O sırada herhangi bir sağlık sorunu olmadığı görülüyordu.
Um, no health concerns that w- what we can see.
Tıbbi uzmanlar onun ne zaman rahatsızlığını ve bu durumun nasıl geliştiğini inceledi.
Uh, the medical experts talk about when she became unwell. That would be consistent with explaining some of those injuries that she has to her chest and abdomen area and making her feel unwell and sick.
Göğsünde ve karnında bulunan yaraların onun hastalanmasına ve kendini kötü hissetmesine neden olabilecek türden olduğunu belirledi.
Duruşma sırasında Nicola ve Callum, Kaylee'nin ölümünden birbirlerini sorumlu tutmaya çalıştı. Jüri, küçük kızın cinayetinin onu nasıl etkilediğini sorduğunda Callum soğukkanlılıkla şu cevabı verdi. Benim çocuğum değil, beni pek de etkilemedi.
Oh.
beş Ağustos iki bin yirmi bir'de Kaylee'nin öldürülmesinden neredeyse bir yıl sonra Nicola Press ve Callum Redfern adam öldürmekten suçlu bulundu.
Oha.
Ertesi gün Nicola on beş yıl hapis cezasına çarptırıldı. Callum ise on dört yıl ceza aldı. Mahkeme Nicola'nın düşük zeka seviyesine sahip olduğunu belirtti. Ama bu onun işlediği suçun vahşetini azaltmadı ve adalet yerini bulsa da Nicola ve Callum hapishaneye gönderilse de bu korkunç hikaye burada bitmedi. İnsanlar Nicola'nın TikTok videolarını buldu. Önce sahte yas tuttuğu, sonra gülüp eğlenerek dans ettiği videoları. Gerçek artık inkar edilemezdi. Nicola sadece Kaylee'yi kaybetmemişti. Onu sadece öldürmekle kalmamıştı. O bu cinayetten zevk almıştı.
I've never heard of a case with such, you know, in, you know, concerning facts about human behavior with respect to such a young child.
Bu olay insan davranışları açısından gerçekten endişe verici. Özellikle de küçük bir çocuğa yönelik olması beni derinden etkiliyor.
It affect, impacts me a lot because my wife and I, we have a two-year-old child.
Çünkü benim de iki yaşında bir çocuğum var.
He needs a lot of, he's a great kid, but he needs a lot of attention.
Harika bir çocuk ama çok fazla ilgi ihtiyacı var.
And I, I can't ever imagine, you know, ignoring my child the way they did and, and, and putting my own interests, uh, so far above that of the health, safety, and security of my child.
Tabii ki de küçük çocuklar çok ilgi ister.
Olayın ardından tüm toplum Kaylee için yas tuttu. Onun anısını yaşatmak için bir araya geldiler. Ama derinlerinde herkes aynı şeyi biliyordu. Bu ölüm dünyada bir şeyleri sonsuza dek değiştirmişti. Çünkü eğer bir anne, yani çocuğunu sevmek, korumak ve onun için fedakarlık yapmak zorunda olan bir insan bu kadar korkunç bir şey yapabiliyorsa, gerçekten güvendiğimiz insanların neler yapabileceğini hiç düşündük mü? Augusta, Georgia, on yedi Nisan iki bin on yedi. on altı yaşındaki Latanya Janelle Cardwell o gün adeta havaya karışarak ortadan kayboldu. Annesi Tanya Tripp kızının kaybolduğunu polise bildirdi.
This is her mother, um, Tanya, Tanya Tripp.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Um, Tanya, I know it's a little difficult, but would you just kind of share with our audience um, how important this is and, and how bad you want your baby to come home?
Yes, it's the utmost important because my daughter has never, ever been away from me this long a period of time without no call, text, or anything. And I need my baby home at the utmost fifteen days ago. That's how important it is.
İlk başta anlatılan hikaye şuydu. Janelle, üvey babası Leon Tripp ile birlikte bir arkadaşına arabası bozulduğu için yardım etmeye gitmişti. Ama çok geçmeden gerçeğin çok daha karanlık olduğu ortaya çıktı. Tanya kendi kızını öldürdükten sonra sosyal medyada kızının kaybolduğunu söyleyerek üzüntüsünü dile getirmiş ve cinayeti gizlemeye çalışmıştı. Ama işin aslı bundan çok daha sinsiydi. O gün Tanya ve Leon soğukkanlı bir plan yaparak harekete geçti. Janelle'ı vahşice öldürdüler. Daha sonra evlerinin yakınında bir çukur kazıp cesedi içine attılar. Bugüne kadar Janelle'ın nasıl öldürüldüğüne dair ayrıntılar hiçbir zaman kamuoyuna açıklanmadı. Yetkililer suçun o kadar korkunç olduğunu belirttiler ki detayların paylaşılmaması gerektiğine karar vermişlerdi. Eğer polis bile böylesine sarsıldıysa cinayetin ne kadar dehşet verici olduğunu hayal etmek bile güç.
And he said, are you all right? I'm like, yeah, I'm okay. He was like, you sure you're okay? If you need me, I'm here. I'm like, what, what's going on? He said, that was her. I almost wrecked my car. I said, that's her who? He said, Janelle almost wrecked the car again.
Three days after authorities found human remains behind a home on Golden Camp Road, law enforcement used dental records to identify Janelle. The scene just one mile from the teen's home and last known location, and a short distance from her parents' abandoned truck. Both of them, Leon and Tanya Tripp, in jail and charged with the crime.
Ama her şey burada bitmedi. Janelle öldükten sonra annesi Tanya insanlardan para toplayabilmek için sosyal medyaya yöneldi. üç Mayıs iki bin on yedi'de kızının ortadan kaybolmasından kısa bir süre sonra Tanya Facebook üzerinden canlı yayın açtı. Yanında aile dostu Rahibe Angela Hardin de vardı. Bu yayında hem akciğer hem de beyin kanseriyle mücadele ettiğini iddia etmişti. İnsanlardan kayıp kızını bulmak için maddi yardımda bulunmalarını istedi. İzleyenlere perişan ve çaresiz bir anne imajı çizdi. Ancak aslında kızının başına gelenleri harfi harfine biliyordu. Tam o sırada Janelle'ın cansız bedeni toprağın derinliklerinde çürümeye başlamıştı bile.
So if y'all see her or know her whereabouts, please call the Richmond County Sheriff Department at seven oh six, eight two one, ten eighty.
Arkadaş ya neler yapışıyorlar oğlum böyle.
Amen. And that's her mom. Now she went missing. Um, I don't know if you want to go back to um, exactly what happened or um, uh, how this happened, but how did she end up leaving?
Tam olarak ne olduğunu veya bunun nasıl gerçekleştiğine geri dönmek ister misiniz bilmiyorum ama nasıl olay burada?
I know a lot of people are saying different things, and um, you might want to just uh, expel some of those rumors and deal with that.
Right. Click.
You can do that at this time if you like to, because um, a lot of times we, you know, we have our preconception of what happened, or we we kind of think about where this this must was going on or that was going on, and we want to we want to put a rest to all of that.
Okay. Okay.
What's important is that she come home. That's what's important.
Mm-hmm.
But anything you want to share pertaining to um, What, what happened or what could have happened here?
Yes. Okay, so on um, the sixteenth, which was Easter, we had a cookout, and I was helping out with them with the cookout, and I do have cancer.
Bir barbekü partisi düzenledik ve ben o onlara yardım ediyordum. Ve kanserim.
I have brain cancer and I have lung cancer.
Meme kanseri ve akciğer kanseriyim.
And I was inhaling too much of the smoke, so my husband told me to go in the house and lay down.
Çok fazla duman soluyordum. Bu yüzden kocam eve girip uzanmamı söyledi. Ben de öyle yaptım.
So I did.
Zaman geçtikçe gerçekler yavaş yavaş açığa çıkmaya başladı. Polis Janelle'i bulmak için yoğun bir soruşturma başlatmıştı ve her yeni delil Tanya'yı işaret ediyordu. Araştırmalar sırasında Tanya'nın olay günü Leon ile sürekli iletişim halinde olduğu ortaya çıktı. Oysaki Tanya polis sorgusunda Leon ile hiç konuşmadığını söylemişti. Sonunda her şeyi değiştiren bir olay yaşandı. Janelle'in kaybolmasından yaklaşık beş hafta sonra yirmi üç Mayıs iki bin on yedide Tanya ve Leon DeKalb County'de bir araç kiralama yerinde birlikte yakalandı ve tutuklandı. Artık her şey gün gibi ortadaydı. Onlar Janelle'in kayboluşu hakkında söylediklerinden çok çok daha fazlasını saklıyorlardı ve o gün resmen cinayet şüphelisi olarak ilan edildiler.
Now, the Richmond County Sheriff's Office has spent the past couple of weeks and even months looking for a kidnapped girl, and now they are looking for a body. Richmond County Sheriff Roundtree says he believes they have the responsible party or parties in custody now. Both Leon Tripp and LaTanya's stepfather and her mother, Tanya Tripp, have been in jail here in Richmond County for the past few weeks. Roundtree says a search will begin in Augusta, and he's hoping for someone to reach out and help.
Bu sırada hem toplum hem de yetkililer Janelle'i bulabilmek için umutsuzca arayış içindeydi. Ama ne bir iz vardı ne de bir fısıltı. Ta ki sekiz Mart iki bin on sekizde trajedi bir kez daha kendini gösterene kadar. Janelle'in kayboluşundan tam on bir ay sonra cesedi evine yakın bir noktada Tate Road üzerindeki sığ bir mezarda bulundu. Artık her şey resmiydi. Janelle öldürülmüştü ve işin en korkunç yanı da şuydu ki onu öldürenler öz annesi ve üvey babasıydı. Kayboluşundan sonra perişan olmuş gibi davranan, insanların acısını sömüren ve bu trajediyi kullanarak paralarını toplayanlar onlardı. Janelle'in cesedi bulunur bulunmaz Tanya ve Leon Tripp tutuklandı. Başlangıçta Tanya ikinci derece cinayet, adam kaçırma ve ölümü gizleme suçlarından yargılanıyordu. Ancak Kasım iki bin yirmi üçte savcılar suçlamaları ağırlaştırdı. Tanya, Leon ile birlikte kasıtlı cinayet ile suçlandı. Yeni iddianamede ayrıca birinci derece çocuk istismarı, ağır saldırı, cinayet işlemek için komplo kurma ve ölümü gizleme suçları da vardı.
It's safe to say not just the C S R A, but the entire world has an ending to a story that they did not want to hear. The remains found at this home on Friday on Golden Camp Road were identified by the coroner.
As being those of sixteen-year-old Latanya Janelle Carwell. Now, on Friday, it took an entire day for a forensic anthropologist to unearth the bones that have now been identified as the sixteen-year-old we have all grown to love. The owner of this home found the bones while surveying the land and saw a bone sticking up out of, a, of the ground in the wooded area behind the home. He was actually about to rent the home at that time. Now, the coroner, Mark Bowen, worked with investigators with Richmond County and the G B I to quickly identify those bones.
Şimdi asıl soru şu: neden? Bir anne öz kızını öldürmeye neden karar verir? Bugüne kadar bu sorunun kesin cevabı bilinmiyor ama araştırmalar derinleştikçe kan donduran gerçekler gün yüzüne çıkmaya başladı. Yetkililer Tanya ve Leon'un iki bin on beş ile iki bin on altı yılları arasında bir kiralık katil tutmaya çalıştıklarını ortaya çıkardı ve sadece bir kez de değil, tam üç kez. Bu Jane'ın ölümünün anlık bir karar değil, yıllarca süren soğukkanlı bir plan olduğunu gösteriyordu.
Human remains found in a wooded area behind a home in Augusta as sixteen-year-old Latanya Janelle Carwell. News Channel six's Renetta DuBose has been following this breaking news all day, and she's been following the story since last year when it began, and she joins us live on Golden Camp Road at the site where those bones were found. Renetta, how was the match actually made?
Dee, those remains were identified through dental records, and the county coroner says it is indeed Latanya Janelle Carwell. Sad news for many people who have been following this story, not just in the C S R A, but all over the world. And those people now want justice.
I kind of sense it was Janelle.
A nightmare come true for countless people in the C S R A following the story of one of Augusta's missing, sixteen-year-old Latanya Janelle Carwell.
Gerçek artık inkar edilemezdi. Leon ve Tanya en başından beri Janelle'ı öldürmek istemişti. Doğru zamanı beklediler ve en doğru an geldiğinde de harekete geçtiler.
I'm not eating. I'm not sleeping. I'm just worried about my family.
The past eleven days have been hard for the mother of sixteen-year-old Latanya Carwell.
If y'all see him, please call authorities and help my family get home.
We was gonna celebrate her birthday when she came home from school and stuff. And she was like, no, I just want you to cook me some fried chicken and macaroni, Mom. That's all I want.
Bugün Janelle'ın sevdikleri Tanya ve Leon Tripp'in mahkemeye çıkmasını bekliyor ve çok geçmeden işledikleri bu korkunç suçun bedelini de ödeyecekler.
This has been a long and exhausting investigation, but it will not conclude until the successful prosecution of Leon and Tanya Tripp. Um, I will like to thank, uh, my investigators as well as operational support personnel for their tireless efforts.
Um, in the recovery of Janelle, in the recovery of the remains of Janelle's body. Also, the community support has been overwhelming as they have embraced this case as if Janelle was their own child.
Janelle'ın ölümü Augusta toplumunu derinden sarstı. Kimse bir annenin kendi çocuğuna böyle bir şey yapabileceğine inanmak istemiyordu. Ama bu gerçekti ve artık hukuk mücadelesi devam ederken herkesin tek bir umudu var. Adaletin Janelle Cartwright için nihayet yerini bulması. Janelle sadece on altı yaşındaydı. Önünde uzun bir hayat vardı ama onu dünyaya getiren eller ondan her şeyini alan ellerle aynıydı. Onun son anlarını hayal etmek bile yürek burkuyor. Korku, acı, ihanet. Bir insanın ölmeden önce gözlerinin içine bakarak kendi annesi tarafından öldürüldüğünü fark etmesi. Bunu hayal edebiliyor musunuz?
Days and days of hundred degree sweat. Many people fell out. A couple of our search, uh, team, they went to the hospital. Uh, one young lady had to get a spinal tap because of the, the heat and everything. So it, it was definitely emotional. Uh, it caused a lot of depression in a lot of our lives because uh, it affected the community. Janelle was like one of our own kids.
Peki ya siz bu korkunç vakalar hakkında ne düşünüyorsunuz? Bir anne öz çocuğunu neden öldürür? Düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Ayrıca beğen tuşuna basın ve yeni videolarımızı kaçırmamak için abone olup bildirimleri açın.